Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kurban kesecek kişi başkaları ayıplamasın diye kurban kesiyor ise bu niyetle ya da ben öyle bir kurban keseyim ki el alem görsün diye, yani başkaları görsün diye kurban kesiyor ise böyle bir kurban sevabı yoktur. Yani kesilmiştir hayvan ama Allah katında bunun bir değeri, kıymeti yoktur. Çünkü ibadetler sadece Allah'ın rızasını kazanmak için, onu hoşnut etmek için ve Müslüman olarak o ibadeti dini kurallara uygun olarak yerine getirmek için yapılır. Başkaları görsün, öyle bir kurban keseyim ki herkes görsün nasıl oluyor diye kesilen bir kurbanın kişiye sevabı yoktur. Ayrıca kesmek istemiyor, içinden gelmiyor da başkaları ayıplar şimdi, çoluk çocuk başkasının eline bakmasın bu niyette kesiyorsa bu tür kurbanların kesen kişilere herhangi bir yani sevabı yoktur. Bu yüzden demek ki Müslüman bütün ibadetlerini, kurban ibadeti de dahil bütün ibadetlerini el alem görsün ya da el alem ayıplamasın değil, sadece ve sadece Allah'ın rızasını kazanmak için yapacak. Allah da onun sevabını ahirette bol bol verip kurtuluşuna vesile olacak. Allah'ımız ibadetlerimizi sadece ve sadece kendi rızası için yerine getirmeyi bizlere nasip eylesin. Cennetiyle, cemaliyle cümlemizi şereflendirsin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.